Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Yörük. Kanalımda ceviz bahçesiyle alakalı iş ve işlemleri göreceksiniz. Tarih 11 Eylül 2021.
Ne yapıyoruz? Bugün ceviz fidanlarımızı tarlamıza dikeceğiz arkadaşlar. Buyurun hep birlikte dikimimizi gerçekleştirelim.
Bugün ilçemizde kesim var. Annemler sabah Toros'la geldiler. Odunları bu şekilde hallettiler. Ben de traktörle götüreceğim. Bidonumuzu oturttuk. Onu sabitlemek için kenarlara köşebentler atacağız. Toprak analizi sonucumuz geldi. Onunla alakalı bilgi vereceğim. Analiz sonuçları istediğimiz gibi gelmedi. Onu başta belirtmek isterim.
Şimdi.
Bundan mı?
Aha. Aha. Şuraya elini oraya.
Ben sürüyorum abi.
Aha şuraya. Bir değil ya. Allah Allah o kadar da.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu bordo bulamacı hakkında olacak. Bordo bulamacı nedir? Ne işe yarar? Ne zaman atılır? Hangi bitkilere atılır? Ne ölçüde atılır? Bu konuda olacak arkadaşlar. Şu an içindeki toz toprak parçalarını görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu tarafa çekme durumları var mı? Sağa sola gitmez inşallah. Aşı yerinden yukarıya doğru 3 göz sayıyoruz ve oradan budama yapıyorduk. Bence çok önemli bir konu arkadaşlar. Annemle birlikte ot toplayacağız. Bunlar normalde doğada yabani bir şekilde yetişen otlar. Kuşaktan kuşağa aktarılarak gelen bir kültür, yemek kültürü diyebiliriz arkadaşlar.
Bastıkça içindeki su çıkıyor ve aynı zamanda eski yağ da çıkmış oluyor. Üç taraftan da fidanımıza su ve gübre akıyor. Yine yan tarafta aynı şekilde.
Bunu da buraya sakladım. Buradan bastığınız zaman yukarıdaki tepe lambası yanacak. Ortası zaten off. Bir üste kaldırdığımızda da tepe lambaları yanacak. Döner lamba ve tepe lambanın kullanımını da burada yapmış oldum.
Vites kutusu çıktıktan sonra bizim arızanın sebebi ortaya çıktı arkadaşlar. Tam şu topuzun altında bir tane yay var. O yayın ucundaki parça kırılmış ve o parça Allah'tan dişlilerin arasına girmeyip senkromeçin arasına girmiş.
Evet arkadaşlar, çadırımızı da bu şekilde buraya takmış olduk. Rüzgar atmasın diye buralardan akıllı vidalarla tutturdum. Bugün Eskişehir'deyiz, tarım fuarındayız. TÜYAP tarafından hazırlanan fuara katıldık. Bugünkü videomuzun konusu kanal formatına biraz aykırı ama biz yine de yapmış olduğumuz işleri koyalım dedik. Bugün kayınçom Ramazan Denizli ile birlikte Adana'ya doğru dolap götürüyoruz.
Bizler de şükür çalışmaya devam. Çiftçinin boş günü yok. Nereye geldik? Selektöre geldik. Bunları tohum olarak kullanacağız.
Emin olun bu fidanlar tutmayan fidanlar. Dal ve yaprak gelişimi çok fazla olmadı. Kökü çok fazla ilerlemedi. Diğer fidanlar, tutan fidanları çekmiş olsak emin olun bundan daha çok fazla kök salmış olacaktır. Gittik ilçemizdeki ilçe tarım kredi kooperatifinden ürünleri aldık. 10 tane 50 kiloluk gübre almış olduk arkadaşlar.
Siyah nokta toprağın altında kalsın arkadaşlar. Şuradan kök kısmı başlıyor. Bundan üst kısmı toprağın üstünde olursa çok daha iyi olur. Böyle dikerken de bir şeyde yardımıyla, yani yan taraflarla seviye alırsanız daha iyi olur.
Başka bir gün, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.